Arkadaşlar merhabalar, ekiple GTA serisi kaldığı yerden devam ediyor. Yanımda sevgili Ersin Yekin'le Takla King var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş.
Hoş bulduk.
Hadi bakayım.
Takla King Oyun kanalıma hepinizi bekliyorum.
Evet.
<laughs>
Ya böyle olmaz, benden önce reklam yapıyorum ya.
Ama Ersin hadi.
Apo ya.
Takla King Oyun arkadaşlar yorumlarda sabit.
Adam ikinciyi yaptı. Çift dikiş attı kanka.
<laughs> 2 abone birden aldı.
<laughs>
Ama arkadaşlar görsünler yani.
Arkadaşlar Ersin Yekin Gaming'e de abone olabilirsiniz.
<chuckles>
Oo bir dakika, araba seçiyoruz. Ne oluyor?
Hadi bakalım.
Arkadaşlar
Üzerine win alın.
Oğlum araba
desteklerinizi bekliyoruz.
Bir dakika. Ya.
Ama aynı arabayı almış benimle Ersin ya kanka.
Pro Gaming. He.
Aa bakayım. Aynısı olamaz kanka, bu daha pahalı.
<chuckles>
<laughs> O zaman sende olamaz Ersin, çekil.
O!
Ya Apo önüme geçti.
Ya rüzgarımı alma, helal etmiyorum.
Selim abi ne oldu Selim abi?
Ya oğlum. Tam patates
Kanka dur, ne
Lan!
oldum ya.
yapacağız? Dur gidiyoruz. Beni niye? Kanka yanlış yol.
Arkadaşlar adam oynamış önceden.
Dümdüz gidiyorsun ya. Lan ne oynaması kanka?
Oğlum.
Haritada var. Ersin dur.
Önceden oynamış arkadaşlar ya.
Ya nasıl birinci oluyor ya?
Oynanmış haritalar.
Oynamadık bunu. Oynasak Selim Bey'le.
Apo sen bu tarafa dönmüştün. Niye geri geldin?
Kanka. O ne Ersin?
Oha. Eyvallah. Selim abiye zulüm modu.
Selim Bey geçti geçti. Vallahi kanka Allah kurtardı.
Geçti geçti.
İki tane şey geliyor.
<chuckles>
Ya arkadaşlar yine birinciyim. Sıkıldım ya.
Şimdilik kanka.
Yeter ya.
İzin verdiğim kadar Ersin.
Dön lan dön lan.
Yeter ya.
O!
Ersin taklaya geldi.
Kavgada söylenmez bu ya.
Çekilir misin?
İt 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 it. Eyvallah eyvallah eyvallah.
İtem ya ama çekil ya. Ben seni itmek için.
Teaming yapılıyor.
Ha Ersin'e bak. Frene basma oğlum. Bak. Aa Selim.
Eyvallah. Kendine iyi bak.
Selim. Selim. Çift rampa.
Selim abi.
Kanka.
Apollo!
Selim abi.
Kanka.
Apollo!
Ne oldu? O hiçbir şey olmadı. Ersin tekeri koptu kanka.
Hayır bir şey olmaz.
Helal sana.
<chuckles> Çok güzel.
Ersin çekil ayak altından kanka.
Çok güzel.
Ayağıma dolanma Ersin.
Ya Apo ya. Yeri gösterdik, adam gitti arkadaşlar.
<laughs>
Yine win salıyorum geçen yine.
Kanka. Böyle bir şey var mı?
O! Ersin zulüm olmak yok mu ona?
Selim abi. Var var. Nerede o? Aha.
Hadi bakayım bir ona. Aa!
<laughs>
Dur dur düşmedim ha.
<chuckles> Bir ona bir sana kanka.
Kanka bana oldu harbi.
<chuckles> Bir ona iki sana.
<laughs> Ama nasıl ya?
<chuckles>
Ya bu ne ya? Aracım ne hale geldi ya?
Kanka tekerin yoktu lan Ersin, sen o arabayla helal. Tekersiz.
Birincilikten üçüncülüğe ya.
Selim Bey tekerini koparttı.
Yani bir de bana var ya, hiç böyle adamlar düşünmeden şey atıyorlar ya, rampa atmaya çalışıyorlar dev gibi arabaya.
Nasıl ya? Bir dakika, Takla King 1 yazdı. Olmaz.
Olmaz.
Kanka.
Olmaz Ersin, çekil bak.
O!
Arada kaynarsın. <laughs> Selim Bey de vuruyor bak.
Ya.
<chuckles> Oğlum gelen vurdu giden vurdu Ersin'e.
Ya arkadaşlar ya.
Ersin sen bir ara türkü söylüyordun.
Birincilikten üçüncülüğe ya.
Birinciyim diye bir türkü geliyordu kanka.
Ah be.
O! Kavgada söylenmez bu Ersin.
Ya. Neyse. Siz bu aracı geçebilecek misiniz?
<chuckles>
Ha? Ha?
Geçtik bile kanka.
Ha.
Gel.
Ateşliysen alevini alayım. İtfaiyeyle geliyorum.
Oy!
Oo.
Ateş Yekin.
Selim abi birinci
Ersin ne haber kanka?
Kanka hızını aldım.
olmuş.
Arkadaşlar Ersin Yekin Gaming, tamam mı? Çok güzel bir kanal.
Aynen. Çok güzel ya.
Ay yani.
Selim abi.
Oo bilenmiş.
O!
Hadi düştü mü Selim?
Güzel. Yok.
Yo tamam.
Taklaya geldi.
Herhâlde
Dönüşte Apo'yu tutacak. Ben de birinci olacağım.
Nasıl tutacak kanka? Bir tutsun ya.
Taktik 2.
Beni bir tutsun Selim Bey.
Selim abi tutamaz diyor ha.
Beni bir tutsun kanka.
Oğlum adamın arabaya bak.
<laughs> Beni bir tutsun.
O! Nasıl kaçtım ama?
Kanka helal, harbi iyi kaçtın.
Oha.
Ay bir dakika,
Öyle bir kaçış yok.
Apo senin yerin burası değil ki.
Ersin'e çarpacağım. Bilerek Ersin'e geldim kanka. Bilerek geldim ama.
Senin yerin değil ki burası. Abi bana oynuyor ya.
Evet bir dakika. Dur oğlum dur. Yanlış geldim <laughs> kanka.
<chuckles>
Ersin dokunma bak. Kanka.
Geri dön Apo. İşimiz var.
E tamam sen şimdi ne yapacaksın? Ha nane yemedin mi? Bak bana geldi. Selim'e bak.
Yemedim.
Hain.
Aşağı düştüm.
Oyunumda yılan beslemişim arkadaşlar.
<chuckles> O!
Oo, hadi bakayım ortalık. Arkadaşlar yine karıştırıyorum ortalığı.
Ya yine bak Selim Bey şu oyuna
Selim abi düştü.
<chuckles>
gelmeyelim bak. Ortalığı karıştırdı.
Abi vur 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 vur
Kanka.
Hayır hayır kanka dur.
vur vur abi vur. Vur abi vur.
Selim.
Vur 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 vur.
Selim yapma. Ay tamam tamam.
Ya Selim abi yakıştıramadım ya.
<laughs> Selim Bey şu Ersin'in gazına gelme artık ya kanka.
Kaçırdım ya.
Bizi birbirimize düşürüyor.
Selim abi yakıştıramıyorum ya.
Ya oğlum. Bir dakika ya. Ersin zulüm olalım geçemesin gel.
Tamam abi geliyorum.
Kanka.
Nerede?
Gel gel. Bekliyor orada bekliyor.
Abi benim araç ters. Ben bir dönsem mi?
A!
Oha Apo
<chuckles>
Kanka yılan iğne deliği.
ya. Ya abi
Ulan son anda
Var ya minnak arabayla.
Selim abi nasıl yaptın ya?
Ya son anda geçti.
Rampa kadarsın abi, nasıl geçti ya?
Son anda geçti ya.
Diyene bak sanki farklı arabayla oynuyor Ersin. Sen neyle oynuyordun kanka?
Kanka ben ters ters geliyordum.
Kanka öyle ters gelmeyeceksin. Ersin. Öyle ters gelmeyeceksin.
Ya hayır ya.
Kim o uçan lan? Biri uçtu.
Lan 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 sakın.
Uç uç kanka. Ersin.
Birinci.
Nereye gidiyorsun? Kanka ona bir çarptım mı? Düşmedi.
Ha kardeşim senin gücün yeter mi ya?
Selim Bey geçersin.
Tur bindiriliyorum.
İkinciliği alırsın kanka. Yavaşlattım onu.
Tur bindiriliyorum.
Senin gücün yeter mi ya Apo?
Kanka evet.
Tur bindiriliyorum.
Zirvedeyim Ersin. Sesin gelmiyor kanka.
Bak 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 Selim abiye bak ya. Abi niye böyle yapıyorsun ya?
Arkadaşlar.
Selim abi.
Bana niye vuruyorsun lan?
Ay.
<laughs>
Oha kavga çıktı. Birbirine girdiler.
Oğlum bana niye vuruyorsun?
Flash flash. İki YouTuber bir yolu paylaşamadı.
Selim abi bir dakika ya.
Ha.
Ha, şimdi abim
Ya abi.
Sen öyle 2.
oldu.
olacaksın evet. Evet canım evet.
Selim Bey bırakma kanka.
Yok abi yok.
Oğlum Ersin'e
Ersin'e zulüm.
Ah.
zulüm arkadaşlar.
Ya hayır zaman kaybettim ya.
Ersin Bey ne oldu? Taktiklerin tutmadı mı çirkef taktiklerin kanka?
Tutacak. Bir dakika tutacak.
İpne yekin <laughs> arkadaşlar.
Geliyorum.
Bizi birbirimize düşürüyordu.
<chuckles> Oy!
<laughs>
Aha sarılı kim lan uçtu sarılı.
Fitne yeki.
Benim.
Düşmedi.
Titrettin bizi sarılı.
Bundan sonra sarı.
<laughs> Kanka sarıydı marıydı ama iyi arabaydı kanka.
Bir dakika, bu kim? Selim abi ya.
<laughs> Arkadaşlar bu...
Kanka büyük bir araba oldu mu Apo'yu tutalım ya.
Ya Selim Bey ya.
Aynen abi.
Kadim dostumsun.
Adam birinci oldu bedavaya ya.
Yok. Öyle bir şey yok abi.
Selim Bey. Kadim dostum sensin.
Birine
Oo! Kanka gel gel. Bu kamyonları alalım tutalım abi geçemesin.
Ya Selim.
alalım abi gel.
Gel gel.
Content diyorum, istemiyorum <laughs> kanka.
Gel gel gel.
Gel diyor. Ama kanka ben sana hiçbir şey yapmadım ki Selim Bey.
Öyle bir şey yok. Olmaz abi birincisin.
Ya öyle bir şey mi var? Face to face bu ya.
Ya bak hemen nasıl görüyor arkadaşlar, fitne yükleniyor. Alttan yükleniyor şu an.
Tamam.
<laughs>
Yükleniyor. Gel beni bir tut
Ya ne yapıyorsun?
Ya.
ya. Gel gel. Gel kanka gel.
Gel.
Oo Selim abi.
Gel.
Rampa mı aldı o?
Gel beni bir tut. Hadi.
Gel buraya.
Tuttu. Evet tutuyormuş arkadaşlar.
Al. Tuttum.
Tuttu mu?
Ersin tutuyorum.
Evet tuttu.
Ha.
Gel kardeşim.
Geliyorum abi.
Kanka tutma.
Geliyorum. Hepimiz beraber gidelim. Bu ne ya?
Gel.
Hepimiz kardeşiz. Selim Bey sen niye yolunda değilsin?
Apo hani hepimiz?
Bir dakika kanka.
Aa Selim abi yanlış yola girmiş.
Yok.
Kanka niye yolunda değilsin?
Unuttu. Unuttu o.
Öyle bir şey yok.
Selim Bey bak o yakışmadı. Denk gelmemiz lazım tutman için.
Öyle bir şey yok.
Beni kovalıyor kanka.
<chuckles> Kanka.
Lütfen rica ediyorum.
<laughs>
Birinciyi tutarız. Öyle bir şey yok.
Kanka ayıp ediyorsun.
Birinci tutma hakkı var. Videoya başlamadan önce konuştuk.
Kanka. Kanka. Gel beni bir tut ya.
Oo! Oo!
Tutar ama ya bu tutar.
Abi Selim abi yine yıkılacak sanki.
Ya Ersin ya.
Kanka tuttu. <chuckles> Tuttum gel çıkamıyor. Çıkamıyor gel.
Hayır Selim.
Gel gel öyle bir şey yok. Sen birincisin.
Hayır. Beni bırak, beni bırak, kendini bırak.
Sen birincisin. Sen birincisin.
Her şeyi bırak. O adam da rampaya geleceğine bak.
Sen birincisin.
Apo
<chuckles>
Kanka beni geçiyor, ikinci olacak ya.
rahat dur Apo.
Dur dur Selim Bey değil sen de.
Olsun olsun.
DNF sen olacaksın, yapma.
Olsun kanka.
<laughs> Apo
Ben DNF olmayı kabul etmişim.
Adam aynı arabayı aldı.
buraya gel Apo.
Kanka onu da tut ama adalet istiyorum ya. Bak o da geldi Selim.
Sen birincisin.
Kanka bak.
O birinci olsun onu da tutacağım.
O da birinci olacak şimdi, geçiyor beni.
Söz.
Hayır ne alakası var Apo
Söz.
Baksana arkamdan geliyor.
ya.
Çirkefe bak nasıl geliyor. Sarılı gel.
Apo dur, Apo dur.
<laughs> Sarı.
Lan oğlum. Tamam ben de.
Kanka seni kurtardım ha. Selim abiye vurdum bir tane.
Bak ne diyor. Oğlum Selim abiye vurma.
Haberin olsun.
O benim abim.
Ha tamam pardon.
Oo!
O benim abim.
Ersin duydun mu? <chuckles>
Abi bak yaranmaya çalışıyorsun ha.
Ya
Gelirken
Lan oğlum.
ben niye üçüm?
bir tane vursun.
Ben niye üçüm ya?
Abi niye üçsün? Hain Apo yüzünden. Çok hızlı gidiyor. Durdur onu.
Ay.
<laughs> Hop.
Gel buraya. <chuckles>
Selim Bey.
Ersin de geçti ya.
Fake 2.
<chuckles>
Durdurulamıyor adeta.
Arkadaşlar.
Oo.
Apo yavaş git Apo.
Ama Selim Bey aradaki fark kapandı ya. Yakalayacak beni bu.
Yakalayacak tabii oğlum ne sandın?
Kanka arkamdan nasıl geliyor? Hain bir git başımdan Ersin.
Apo yavaş Apo.
Bilenmiş ya. Kanka yavaş bizim kitabımızda yok Ersin.
Olacak artık.
Olmayacak. Galiba olacak.
Ya of ya. Fark açıldı ya.
Oo!
Kanka yapma yapma.
Selim abi.
Yapma kanka.
Oo! Oo!
Selim abi neden ben?
Adam ikimizi birden attı. Ersin düştü kanka, yakalarsın Ersin'i Selim.
Hayır!
Tamam yakalayacağım
Geri tuşuna bastım ya.
Düştü kanka.
yakalayacağım yakalayacağım. Yakalayacağım.
Selim Bey önden gidin isterseniz.
Ha ha gidersin.
Ha şimdi böyle mi oldu? Ersin fitne.
<laughs> Önden gidin deyip beni aşağı atmaya çalışıyor.
<laughs>
Atamazsın bu arabayı.
Arkadaşlar.
Selim Bey buyurun Selim Bey. Selim Bey o
Koşarak.
Yapma yapma.
tarafa.
Yapma, kim o gelen abi?
O Selim abi beni öldürdü. Tanırsın.
Oo.
Ay!
Ay geçişe gel. Geçişe gel.
<chuckles>
Ya bala bak.
İkisini birden Ersin. Oğlum iyi geçtim ama arkadaşlar.
Tam bir bal devesi ya.
Yapıştırın like'ları.
Ya minnak araba geldi. Minnak araba geldi.
Kanka o seri ama burada bak, haberin olsun.
Ersin yapma Ersin yapma.
Abi, Selim abi
Ersin.
Ersin sana karıştı
nasıl?
Ersin ben yoluma gidiyorum.
mı kanka? Bana bir söyle. Sana karıştı mı?
Yo.
Karıştı kanka.
Tamam gel.
Karıştı.
Ersin.
Karıştı karıştı.
Sen düzeldin de geçti. Ulan dur, fake attı.
Hop harekete bak.
Hayır. Oha. Oha kanka.
Harekete bak.
Fake attı lan.
Eyvallah.
Benden gördü tabii. Dur Selim Bey buyurun. Bir dakika kanka.
Sana kim
Hop.
Sana bir dakika kanka. Geç geç.
öğretti?
Tamam tamam kanka geçtim.
Tamam bu iyiliğimi unutma kanka.
Eyvallah. <chuckles>
Eyvallah.
Bir dakika ne oluyor?
Ersin.
Teaming var.
Var tabii oğlum. Hayırdır sen?
Tabii oğlum.
Ne sandın kanka?
İlk defa görüyorum böyle bir şey.
50 tane video çektik, yeni mi öğrendin Ersin?
<laughs>
Kim birinci? Kim birinci?
Kanka sensin ya Selim Bey.
Abi Apo haini.
Senin olduğun yerde bizim
Apo haini bir...
Tamam Apollo birinciyse tamam.
birinciliğimiz söz konusu değil. Ya Ersin ya.
Bu kim ya?
Birinciyle
Ersin ama git
Aa!
var ya.
ya.
Apo çekil Apo. Apo işimiz var
Kanka sen çekil ya.
<chuckles> Birinciyle
Apo. Apo işimiz
Oğlum senin yolun bura değil
oynarsan.
var.
Ersin.
Ne alaka bura değil.
Ya git arabanı değiş, hani buraymış göreyim.
Tamam bekle. Bekle şurada.
Tamam hadi git.
Sağa geç.
Lan ne bekle?
Geç sağa.
Bekliyorum git. Ya kanka bu önümü kesti Selim.
Sağa geç sağa.
Oğlum kes kes. Beklet beklet.
Ne?
Ersin.
Ah kadim dostum.
Ersin beklet. <chuckles> Ersin beklet.
Kanka.
Ya abi kaçtı ya. Selim abi.
Yine bak kovalıyor beni ya. Ersin'cim düş bakalım kardeşim.
Öyle bir şey yok öyle bir şey yok.
Selim abi adam gitti ya.
Ya kanka.
Hep senin yüzünden ha.
Aynı yoldan geliyor ya.
Benim yanıma gelen kim?
Ben senin yoluna çıkmam abi. Haddimi biliyorum ben. Eyvallah.
Oy.
Haddini bileceksin, akıllı olacaksın.
Apo hadi. Aa nasıl ya? Abi aşağı düşsene.
Kanka. Bu çok içtendi bak arkadaşlar. Kulaklık
Dur dur
Selim abi.
takanlar şu an çıkarsın.
dur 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 dur.
<laughs> Biraz şey olmuş olabilir.
Selim abi geliyor geliyor geliyor.
Ne oldu Ersin, sen tek başına yetmiyor musun oğlum?
Gelsin gelsin gelsin.
Yetiyorum da hani.
Oo.
Oo, oo, Selim Bey.
<chuckles>
Oha bu arabayı ilk defa gördüm.
Neyle geleceksin Apo? O ne lan?
Gel bir tadına bak. Gitti ya.
Oha çarptım bir de bayağı geriye gittim ha. Kanka sana su fışkırtacağım. Gel buraya.
Selim Bey vallahi yolun buradan değil. Ayıp ediyorum kanka. Ama kanka sen düz gideceksin Selim.
Kim? Ersin nerede Ersin? Ersin gel.
Ya Selim abi niye tutmadın adamı ya?
Sen Selim Bey'e laf mı attın?
Ersin gel buraya. Ersin buraya gel.
Teaming yapıyorsun abi ya.
Ya geçti ama kanka. Arkadaşlar yakaladım.
Buraya.
Lan çabuk çabuk çabuk.
Bu ne? Ya bak.
Ay kanka.
Ulan Apo.
Selim lütfen. Selim sola döneceksin kanka sen.
Hain ya.
Kanka.
Yok yok abi, yolu burası Selim abi.
Hayır.
Aynen.
Evet orası Ersin geliyor sana. <laughs> Bak izle. Yolmuş ha.
<chuckles>
Kanka yolun burası ya. <chuckles>
Kanka.
Ya Apo bir gitti ya. Bu ne ya?
Oğlum geç.
Lan var ya neyse.
<chuckles>
Kanka vurmam lazım burada.
Abi Apo videodan önce sana bir şeyler söylemişti.
Kanka buradan Ersin'e birincilik verirsen bir daha bırak oynama bu oyunu ya.
Oo ama kanka sen beni çok tuttun. Geliyor. Selim Bey.
Ya taklaya geldim.
Ben sen olmadan birinci olabilir miyim abi?
Ha, hemen.
Selim abi indir onu.
Selim Bey geç geç bak.
Yok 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 yok.
Tamam.
Geçerim ben zaten ya.
Ersin hopladı ya. Zıp zıp.
<chuckles>
Zıpladı.
Ya noob ya.
Ya yine mi zıp zıp geldi size ya?
Kanka bu zıpladı ama ya.
Aynen. Ah Selim abi. Onunla gelsene ya ortaya kadar.
Kanka onu bitir.
Aynen gel gel.
Onu bitir.
Gel gel.
Ortaya kadar.
Onu bitir kanka.
Ortayı kapat, ortayı kapat.
Ortayı kapatalım
Kanka
Kapat.
abi.
yapma.
Geliyor abi. O rampa.
Ersin.
Efendim.
Ne haber?
Kanka.
Ay! Hadi sana geçmiş olsun.
<chuckles> Direkt öldüm.
Ya Apo
Gidiyorsun.
Diyorsun.
ya.
Buraya kadarmış.
Abi bine gidiyor Selim abi.
Ersin. Aa geliyor lan geliyor. Bir dakika bir dakika dur dur.
Abi win'e gidiyor.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika arkadaşlar nasıl kovalıyor? <laughs> Lan aşağı düştü.
Ay aşağı düştüm. Ya
Ya Ersin noob yekin ya.
Buraya kadarmış. Ersin bin sandın değil mi bir an kanka?
Selim abi senin yüzünden ama ya. Vallahi nasıl
Ya.
<laughs> Oğlum nasıl yedim lan?
geldim var ya, o yüzden düştüm ha.
Ama ne kadar.
Hemen bin mi olur oğlum?
Oğlum rampa araba ya.
Abi bin sandı var ya noob ya.
Ya Apo win alabilir mi zaten ya abi?
Noob bir tekerini patlatayım gel. Selim
Ne oldu Apo?
Hop.
Bey.
Abi geliyor, abi geliyor. Sen de abi.
Lan.
Oğlum ben bunu tutamam ki onu.
Tutarsın abi.
Bir ayrılık arkadaşlar.
Oğlum nasıl tutuyorum ya?
Bu arada videoya gerçekten çok ciddi bir like istiyorum.
Ay win'e gitti. Abi win'e gitti ya. Selim abi.
Bu videoya gerçekten çok ciddi bir like istiyorum. Ekibin kanallarını takip etmeyi unutmayalım
Adam win'e
Niye kanka?
arkadaşlar.
<chuckles>
gitti. Apo bekle, beraber geçelim ya kanka.
Gel. Birinci olmak istiyorsan bırakayım kanka.
Yo yo beraber geçelim.
Cidden bak birinci olmak istiyor musun?
Yo yo.
Bırakayım.
Birinci ol. Birinciye gerek yok ya.
Tamam kardeşim eyvallah.
Beraber geçelim. Hain.
Evet.
<laughs> Kanka.
Beyler buraya efsane bir like istiyorum.
Oo! DNF
Gerçekten
Takla King'in
King.
arkadaşlar.
DNF şerefine.
DNF King arkadaşlar geliyor.
Ekran açılmadı. Bir dakika. Selim Bey hangi arabada?
Arkadaşlar
Rampa.
Rampa mı?
efsane DNF oluyorum.
Kanka.
Müthiş bir DNF performansı için. <chuckles> Ulan ya.
Arkadaşlar yapıştırın like'ları.
Oha lan kaç araba çarptı ya?
Aa bitti Selim abinin de.
Yok 2 araba varmış. 2 araba varmış.
Yoksa tam bir tur mu bindirdin?
Selim Bey bu son araba. Yoksa biz tam bir tur mu attık Ersin?
Tur bindiriliyorum.
Bu böyle değil de kanka
Tam bir tur.
Tur bindiriliyor.
sanki. <laughs> Evet. Turu yedim yemedim bilmiyorum. Evet.
Ya.
Beyler.
Tam bir tur ya.
Finish'ti kanka. Finish'ti.
Elinize sağlık bu arada.
Finish'ti. Finish, finish, finish.
Eyvallah. Deli bir like.
Evet arkadaşlar gerçekten ciddi bir like desteği istiyoruz. Güzel yorumlarınızı da yazmayı unutmayalım. Bu arada açıklamalar kısmında hem Ersin Yekin Gaming hem Takla King Oyun kanallarını takip etmelisiniz. Çok mutlu edersiniz bizi de. Orada da farklı videolarımız olacak. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.